Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Yunanistan Savunma Bakanı Nikos'un Fransa ile yaptıkları savunma anlaşmasının deniz yetki alanlarını da kapsadığı yönündeki açıklaması ile ilgili yazılı açıklamada bulundu. Bilgiç, Yunanistan'ın maksimalist deniz yetki alanı ve hava sahası iddiaları uluslararası hukuka aykırıdır. Yunanistan'ın uluslararası toplum tarafından da sorgulanan bu iddialarını NATO ittifakına zarar verecek şekilde Türkiye karşıtı ikili asker ittifaklar kurmak suretiyle bize kabul ettirebileceğini düşünmesi boş bir hayaldir. Bu tür beyhude çabalar Ege ve Akdeniz'de hem kendi haklarımızı hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını korumak konusunda kararlılığımızı daha da arttıracaktır. Yunanistan'ın işbirliği yerine silahlanma, Türkiye'yi izole etme ve yabancılaştırma politikası esasen kendisine ve üyesi olduğu Avrupa Birliği'ne zarar verecek. Bölgesel barış ve istikrarı tehdit eden sorunlu bir politikadır ifadelerini kullandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın.